Videomuz gece vakti. Bir de geç yüklendi geçen bölüm değil mi? Evet. Puh, evet diyor bir de suratıma bakıp. on birde video yüklemiş ya. Yine anama babama aldığım nefese, verdiğim nefese sö- Adam verdiğim nefese sövmüş. Senin diyor verdiğin karbondioksiti s**eyim diye küfür gördüm ya telefonda. Çok teşekkür ederiz bu arada sevgili Pinç izleyicisi. Ses kayması olmasına rağmen iki sekmede açıp tekrar izlemişler. Bir şekilde bizi trend bir yapmışlar. Bunun karşılığı ödenemez tabii ama evvelinden beri izleyenler, mevzuları izleyenler, Babala takipçisi, Pinç takipçisi iyi anlayacak benim ne demek istediğimi. O kadar büyük bir sıkıntının içerisindeyiz ki memleket olarak. Her konuda. Etrafımızda bir sürü gerizekalı var ve biz bunların içinde evde yangın var demeye çalışan Lassie gibiyiz. Lassie diye bir dizi vardı. Hatırlamayanlar, bilmeyenler vardır. Lassie diye bir köpek var. Köpek her bölümde gidip aa çocuk kurtardım gölden, insan kurtardım falan. İtfaiyeye mesela haber vermeye çalışan bir köpek düşünün. Ev yanıyor falan yapan bir köpek. Böyle bir dizi. Ben şu anda kendimi o dizideki köpek gibi hissediyorum. Doğduğum, büyüdüğüm topraklarda doğmuş büyümüş insanlara aynı lisanı konuşmamıza rağmen bazı sıkıntıları anlatamıyormuşum gibi hissediyorum. Aa, Pinç videosu gece bir. Ne oldu bu sefer trende giremedin işte böyle yok olup gideceksin Oğuzhan Uğur yazmış bir tanesi. Senin ananı gibi senin. La böyle izlenir mi lan? Senin ben vaktini s- Açıyor abi, Pinç videosu yükleniyor. Sonra bakıyor, bekliyor. Gece birde bekliyor. Lan videoyu ben çektim. Videonun karşılığında en çok ben merak ederim. Girip bakarım değil mi? Trende mi girmiş? Kaç izlenmiş? İnsanlar nasıl yorum yapmışlar? Kontrol etmesi gereken kişi kim? Ben koyayım biziz ya. Senin evladı ne maaş alır, ne sigortası var, ne bir şey. Oradan böyle bir yerden böyle giriyor bakıyor. Hı, trende giremedim bu sefer. Ne oldu? Çat sabah koyduk trend bir. Diyorlar ki niye paylaşıyorsun artık? Anladık trend bir oluyorsun diyorlar. Bu neler için paylaşıyorum işte. Olmayalım. Trende giremeyelim koyayım. Yemin ediyorum size Babala T V'de olaylar programını çekerken beni izleyen elli bin kişiyi özledim ya. Ve ben bu yüzünden o elli bin kişiyi kaybetmek üzereyim. İzlenmesin lan milyonlarca. Bir buçuk saatlik videoyu sokuyorum trende. Böyle bekliyor işsiz böyle. Ne oldu trende giremedim bu sefer? Bizim nereye girdiğimiz değil de benim senin nereden çıktığınla ilgili problemim var. Ay ya ya kadın gerizekalıları. Ay sinirlendim biraz şey için.
Bu arada YouTube'da şimdi mobilden izlerken ses kayması olmuyordu ama web browser'dan izlerken ses kayması oluyordu.
Kardeşim sonuçta kodumun programının sesi kaymış mı? Evet. He, bu bizim sorunumuz, seyircinin sorunu değil. İki tane sekme açıp izlemek yerine sizin koyayım da yazabilirdi ki yazdınız, sağ olun. <laughs> İşte bunları koymuyor ama benim koyuyor yani. İyi ki kadın değilim, yemin folloş folloş gezeceğim hayatım boyunca yani. Yediğim küfür hesabı yok. Aldığım nefesi sövdü adam ya. Hayatım bu kadar yaratıcı küfür duymadım ya. Şey çok iyiydi, duydum duydum. Bir tane hakeme yazmışlar Twitter'da. <laughs> Allah benim ömrümden alıp bunun anasının ömrüne versin. Yıllarca anasını Au nasıl bir küfür o ya? Kanım dondu lan. Bak koluma bak, eroinman zannediyorlar benim. O ben olsam bari. Biliyorsunuz bu hafta, hatta belki Pinç'ten bir gün sonra bilmiyorum yani bu hafta yayında. O ben olsam bari yüzünden evde kalamıyorum. Evimi, arabamı, Instagram'ımı, her şeyimi izleyicimize bırakacağım ve üç